Arkadaşlar bugün sizinle birlikte söz dizisi resmi mobil oyununu hileli oynamayı göstereceğim. Hileli. Sadece hile pa ama para hilesi var. Madalya hilesi var. Yok madalya hilesi. Onu göstereceğim. Şimdi tıklayalım. Söz dizisi. Sonra buradan şurada A P K indir var. Buraya tıklayalım. yedi saniye bekleyelim. Bekledikten sonra A P K indir gelecek. A P K indire tıklayın ve direkt karşınıza gelecek. Hiçbir şey yapmayın ve basın tamama ve indiriliyor. İndirildikten sonra ben geliyorum. Arkadaşlar bu arada indirme otomatik başlamadıysa şu altta indirme başlamazsa burada tıklayın var. Oraya tıklayıp tekrar indirebilirsiniz. Bu indiride ben geliyorum. Arkadaşlar oyunumuz inmiştir. Ve aç diyelim. Arkadaşlar siz burada yükleye tıklayacaksınız ve sonra kabul ede tıklayacaksınız bir yerde. Ona tıklayacaksınız, kabul edenlere kabul edeceksiniz. Ben yükledim. Şimdi onu sileyim hemen ben. Orada çıkmadıysa da gelip buradan gelip indirilen yere gelip oradan açabilirsiniz. Yükleyebilirsiniz yani. Sonra oyun kuruluyor ama direkt ekrana gelmiyor. Buraya basıyorsunuz, size nasılsa tabii. Sonra söze gidiyorsunuz. Tamam hadi geç, bir şey olmaz, geç geç. Şu olsun, ben orada çekeceğim. Ben üzerine geçiyorum. Sadece ikimiz geleceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Açılsın, size daha net göster göstermek istiyorum. Versiyon dört nokta üç. Bakın arkadaşlar araya. Gördünüz, ben bütün karakterleri açtım sayılır. Evet. Hadi hepinize bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açıp beğenmeyi sakın unutmayın. Hepinize hoşça kalın ve bay bay bay.